Denizli Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü bir yıl içinde toplam 1375 yangına müdahale etti.
Denizli Belediyesi İtfaiyesi Müdürlüğü ekipleri 2013 yılında boğulma, araç içinde sıkışma, otomobil yangınları ve diğer konularda zamanda müdahale ederek daha büyük faciaların yaşanmasını engelledi. Bir yıl içerisinde toplam 1375 yangına müdahale eden ekipler 2013 yılı içerisinde yoğun bir mesai yaptı. Yangınların dışında trafik kazaları ve can kurtarma operasyonlarına da katılan ekipler 2013 yılı içerisinde 174 trafik kazasıyla 243 can kurtarma operasyonuna katıldı. Denizli Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü verilerine göre yangınların çıkış sebepleri içinde ilk sırada çocukların ateşle oynamaları geliyor. 214 yangın çocukların ateşle oynaması sonucu çıkarken 172 yangının çıkış sebebi ise tütün ürünleri olarak kayıtlara geçti. Geçen yıl birçok olaya müdahale eden ve daha büyük faciaların yaşanmasını engelleyen Denizli Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü 2013 yılında okullar ve sivil toplum kuruluşlarına yönelik eğitimler gerçekleştirdi.
Enkaz dinlemesi sessizlik. Enkaz dinlemesi sessizlik.